Yaşamın Bir Anlamı Var. Halil Kırık, Kişisel Yayınlar. Kendini keşfinle kelimelerin şaha kalkar. Meydan okursun gökkuşağının altında rengini kaybedenlere. Sisli bulutlarından ardından açan güneş gibi senin pak, temiz yüreğin sonsuza açılır da milyonların yüreğinde olursun kendi yalnızlığına inat. Ben beni unutmuştum yıllarca içimde. O yüzden beni aramışım yıllarca başkalarında. Kendisini unutanlar yalnız kalmamak için beni benden aldılar, unutarak kendilerini. Artık buraya kadar. Oyun bitti. Sobe.